Hadi oğlum hadi. Hadi oynayın.
Şşt, Yiğido. Yaramazlık yapma Yiğido. Yiğido. Yaban. Salarsam hepiniz dışarı çıkarsınız. Başımı ağrıtırsınız. Bu akşam akşam hiç çekemem. Çita yavruları götürür yoksa. Ondan. Ama salacağım seni, biraz sabret. Sizi de saldım bak. Ha, salam kokuyor değil mi içeri? O yüzden kokluyorsunuz. Yabanım, oluşum. Yabanı saldım, kardeşlerini saldım. Mamoş'u saldım. Richard'ı saldım. Zavallı Vartolu'yu kaybettikten sonra Richard biraz yalnız kaldı arkadaşlar. En iyi arkadaşıydı biliyorsunuz. Aynı zamanda öz dayısı Çita'nın oğlu oluyor. Şu anki yavrulardan önce doğmuştu. Diğer üç yavru şu an içerideler arkadaşlar. Aslında çita çıkmasa salınabilir diğer üçü de. Biri zaten kaçıyor. Çitayı bir salayım bakayım diğer yavrular. Çünkü bu götürüyor arkadaşlar. Deli fişek gel oğlum gel. Deli fişek gel. Uzun kız gel. Gel bakalım. Gel. Dur oğlum dur dur sen girme. Şuna benzeyen bir tane daha var ya ikiz. Biraz daha kısa. O yüzden ben buna uzun kız diyorum. Tabi isimlerini değiştireceğim. Deli fişek. Nerede bakalım deli fişeğim? Çok çılgın hareketleri var. Diğerleri gibi de alışkın değil öyle dışarıya çıkmaya. Gel oğlum gel. Korkma lan gel. Gündüz ben burada temizlik yaparken çita Şu bahçe duvarının ucundaydı. Aşağıya atladı. Bunu da çağırmış götürmeye çalışıyordu. <coughs> Son anda fark edince aldım geldim içeriye. Zaten yakında kapıları açacağım arkadaşlar. Çünkü çamur biliyorsunuz artık bahçeden, yani sağdan soldan toprak alarak tuvaletle uğraşamayız. Sadece belki acil durumlar için belki birkaç gün güneş açar, az bir şey toprak kurur, alırız. Veya şu diğer yavrular içerideler ya, onlar yani zaten bir dönem orada kalacaklar odada. Bunları, yani bu diğer odadakileri odayı açık bırakacağım. Çitayı saldık. Video çekiyoruz. Tırsıtıyor. Olmadı içeriye koyayım ben onu birazdan. Çita gel. Çita. Sen de burada miyavlıyorsun. Tek başına kaldın, korkuyorsun. Gel. Deli fişek. Gel oğlum deli fişek. Pis, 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 pis. Çita köşeye doğru giriyor. Çok sinsi. Oradan yavruyu alıyor, götürüyor. Kızım dur kızım kızım. Çizmelerime çarptım. Mamoş zaten çılgın. Kardeşleri de oyun oynuyorlar. Sabah bayağı bir dışarıdalardı. Tadını çıkardılar. He boşum. Kızım. Bak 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 köşede çağırıyor. Gidiyor. Gelmeyince yavru yine yanaştı buraya doğru. Çituş, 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 çituş. Çita götürmeyesin bak. Götürürsen dövüşürüz ha. Değil mi oğlum? Neco nerede? Oscar. Diğer yavru orada tek kaldı miyavlıyor. Yoksa sen mi miyavlıyorsun? Yo yo o miyavlıyor. O bayağı bir korkak ama nasıl korkak? Bu zamana kadar halen alışamadı. İnanılmaz korkak. Kızım dur ben açayım kapıyı. Kardeşim tek kalmasın. Kız gel buraya. Karanlık zaten orası. Gidip kalsınlar. Çita yavruyu götürür mötürür, uğraşmayalım. Çituş. Çituş, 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 çituş. Ha buradaymış. Deli fişek. Ben içeri girdiğim zaman odaya, elimde zaten ekstra bir şey varsa üzerime çıkıyor, sıçrıyor, tırmanıyor. Yokuş çıkıyor yani. Tırnaklarını da geçiriyor bacaklarıma. O hareketleri var. O yüzden adını Deli Fişek taktım. Çılgın kedi Deli Fişek. Çok da güzel oldu ismi. Demolişim. Deli Fişeğim. Ya bu bir deri bir kemikti. Ben şimdi karanlığa geldim. Hiçbir şey belli olmuyor. Şu tarafa doğru bir gelelim. Siz ne yapıyorsunuz çocuklar?
Oo, bayağı bir sert oyun oynuyorlar. Bu kimmiş? Bu Mamoş'muş. Vallahi her biri bir köşeye dağılmış arkadaşlar. Karanlık görünmüyor. Hilmi ağaca çıkmış. Gel oğlum gel. Pis, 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 pis. Sen gel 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 gel. Gel. Sen içeri gir oğlum, dur. Çita seni götürür götürür. Gel oğlum gel oğlum gel. Ben işimi sağlama alayım değil mi? Eşeği sağlam kazığa bağlayalım. Lan! Arka ayaklarını kullandı. Bir yerimizi kanatacak şimdi. Gel buraya gel. Hadi içeri gir. Hadi hadi hadi. Korktu korktu. Tek başına kaldı ya biraz. Sağa sola koşuşturdu. Son zamanlarda çıkıyorlar işte yavaş yavaş. Ariana. Çitanın yavruları normalde de kapıyı açık bırakıyorum, korkuyorlar. Pek çıkmıyorlardı. Zaten son zamanlarda onlar toparladılar biraz. Boy pos atmaya başladılar bu son günlerde. Yemeleri de düzeldi. Onlara da ben vitamin şurubu veriyorum arkadaşlar. Yaban ve kardeşlerine veremiyorum. Niye veremiyorum? Ben denedim bunlara. Hah, yaban buradaymış. Yaban, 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 yaban. Bilerek böyle yapıyorum. Güzel oluyor. Komik. Yabanla uğraşıyorum ben. Yabanı kızdırıyorum. Gel yaban. Ağaca çıktı ağaca. Bu da tek gözü kör olan kardeşi. Renk olarak zaten benziyorlar. Gündüz olsaydı hepsini rahatlıkla görürdük. Boncuğum. Boncuk, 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 boncuk. Boncuk, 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 boncuk. Oscar. Neco gündüz buradaydı. Yine gitmiş. Hep firarda zaten. Bir de serseri bunları biraz örseliyor. Buradan uzaklaştırmaya çalışıyor ya. Bölgecilik yapıyor çünkü. Thomas. Ne oldu oğlum? Thomas'ı. Arada kaçıyorlar. Eddie de buradaydı. Gündüz. Hatırlıyorsanız bir önceki videoda şuradaki kulübede yatıyordu. O bugün gündüz çekilmişti. Şimdi ben bir videoda akşam çekiyorum. Markete gittim aslında sigara almaya. dokuza doğru kapanıyor. Son anda gittim, yetiştim. Bir tane bütün tavuk aldım. Yavru kediler için bu akşam yesinler diye bir tek adet yavru kedi yaş maması aldım.
Kim miyavlıyor? Civer, kim miyavlıyor? Bebişler. Herhalde şey miyavlıyor. Pars miyavlıyor. Leon çünkü çok fazla miyavlamıyor. Arayana kızım gel. Arayana, arayana, arayana kız. Arayana, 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 arayana. Kızım. Yaban, yaban, yaban. Oğlum sen ne kadar deli bir kedisin yaban ya. Keşke Vartolu da olsaydı, kaybetmeseydik. Çok da güzel yemek yiyorlardı. İştahları da yerindeydi. Hem Richard'ın hem Vartolu'nun özellikleri birbirlerine benziyordu aslında. Yaban. Yemek yemeleri de öyleydi. Çok uğraşıyordu Richard da. Kızdırıyordu. Zoraki oyun oynattırıyordu. Maalesef kaybettik. Artık aramızda olmayacak beş buçuk aylık bir yaşamı oldu. Hayata beş buçuk ay sadece tahammül etti. Aramızdan ayrıldı. E neyse ben markete doğru gittim arkadaşlar. Yarın zaten tavuğu yapacağım. Bugün bunlar yaş mama yesinler diye getirdim. Zaten yaş mamayı yemediler. Oralı bile olmadılar. Aç değiller çünkü. Gündüz verdiğim tavukların hepsini bitirmişler. Karınları tok. Oscar, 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 Oscar. Oğlum gel buraya gel. Malzemeleri aldım. Yukarıya doğru çıktım. Yokuş vardı yani yokuşu biraz bitirdim. Bir baktım çok tatlı bir kedi. Dişi kedi, kaliko kedisi. Renkli bir şey. Sırnaşıyor, miyavlıyor, ayaklarını kaldırıyor böyle. E ne yapayım ne yapayım dedim. Yaş mamayı vereceğim, bunlara getirecektim. O yüzden veremedim. E tavuk da çiğ zaten, bütün tavuk ambalajda. E neyse dedim, tekrar bastım aşağıya gittim markete. Zaten parasını vermedim onların, bu son aldıklarımın. Üzerimde nakit yoktu yani, çıkmıyordu. E sağ olsun tanıyorlar. Uzun zamandır ben girip çıkıyorum markete.
Kurumsal marketleri biliyorsunuz, şu zincir marketleri. E, veresiye alamazsınız oradan. Tanıdıkları için dediğim gibi arkadaşlar sadece telefondan barkodunu çekti. Bir dahaki gidişimde yani ücretini vereceğim. Bir boy, pardon ya ne boyu? Büyük boy. Salam aldım. Bir tane de o dediğim kedi için yavru kedi yaş maması aldım. Karşılaştığımız yere doğru tekrar gittim. Kediye kaldırım kenarına yani döktüm. Orada yedi bir güzel. Karnını doyurdu. Daha sonra da ben yoluma tekrar devam ettim. Geldim. Şöyle bir video çekeyim istedim. Aradan çıkaralım. Zaten bayağı bir uzattık videoyu. Yavaş yavaş buradan sonlandıralım. Arada akşam videoları, gece videoları çekiyorum. Güzel oluyor. Bunlar da koşuşturuyorlar. Biraz daha duracağım ben videoyu bitirdikten sonra. Eve gideceğim. Katıl butonundan üyelik alan, yani üyelerimiz çok az sayıda arkadaşlar. En son dokuzdu, bir kişi sanırım çıkmış üyelikten. Zaten çoktuk, iyice çoğaldık. Bundan sonra belki üyelere özel videolar çekebilirim arkadaşlar. Maalesef üye olmayanlar izleyemeyecekler. Her zaman için değil tabi. Bazen aralara yani böyle sıkıştıracağım. Kusura bakmayın. Sadece üyelere özel videolar yayınlayacağım. Bunları izleyebilmeniz için e, kilidi açmanız gerekiyor. Üye olmanız lazım. Başka türlü izleyemeyeceksiniz yoksa. Çünkü bugün yine YouTube'dan mail gelmişti. iki yüz dolarlık bir ödül var sanırım. En az iki tane üyelere özel on yedi Aralık'a kadar video paylaşmamı istiyor. Aynı zamanda iki tane de şu topluluk bölümünden gönderi paylaşmamı istiyor. Tabii o bölümleri geçmeniz için birkaç madde var. Onları yesliyorsunuz. Yani bir sözleşme çıkıyor. Onu okudum. Orada tabii belirli şartlar yazıyor. Bilmiyorum yani zaten iki yüz dolar için de muhtemelen onun bir çok büyük bir kısmını da keseceklerdir de vergi mergi muhabbeti de yapmışlar. Kesinti mesinti. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Destek olmak için üyelik satın alabilirsiniz katıldan. Videonun açıklamalar bölümünde. Videoya da beğeni atarsanız çok iyi olur. Abone olmak istiyorsanız da keyfiniz bilir arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.
Zire. Canikom. Kız siz burada ne yapıyorsunuz? Evoşum. Eva kızım. Eva sen miyavlaman çok güzel kızım. Değişik miyavlıyorsun. Keçi gibisin ya. Biraz daha zorlasa keçi gibi meyleyecek. <laughs> Çıkaramadım. Nerede o? Yaban. Yaban gel, yaban gel, yaban gel. Pis, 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 pis. Yaban. Lan aşağı atlamayasın. Hayaza, konuşuyorum. Hadi gideceğim ben. He boş. Nereye gitti o? Yaramaz nereye gitti?